Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik Akrep Burcu'na. Bakalım Akrep Burçları iki bin yirmi iki Haziran ayında neler yaşayacak sevgili akrepler, sizi neler bekliyor bakalım. İnşallah güzellikler bekler. Güzel haberler alırsınız niyetinizle alakalı. Evet canlarım. İlk defa izleyenler için kartlarımı karıştırırken hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız kanalımıza çok seviniriz. Emeklerimize karşılık. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ee, benim kendi kanalım var. F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Ee, orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Hem Instagram sayfamın hem de kanalımın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım. Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Ne oldu annem? Niye korktun? Maviş. Evet, mavişimiz korktu bir şeyden. Evet, iyi seyirler diliyorum. Evet sevgili akrepler. Kafanız çok karışık. Ee, değneklerin dörtlüsü. Ee, sorununuz her neyse e, alıp veriyorsunuz kafanızın içinde. Tabii bu e, aşk olabilir, iş olabilir, kariyer, eğitim, sağlık, sorunu, yatırım her neyse. Ama diyor ki çözebileceğim bir sorun. Başkalarının dramlarından uzak dur ve etrafındakilere karşı da sabırlı ol. Ve çözümler geliyor. Bakın şifalanma var. Sorununuz her neyse şifalanacak. Merak etmeyin. Denge kartı geliyor. E, denge çözüm demektir. E, çözümler gelecekmiş. Tarafsız e, uzlaşmayla kazanılan başarı diyor. Ve kılıçların yedilisi. E, olduğunuz yerden pek memnun değilsiniz. Alıp başınızı gitmek istiyorsunuz.
Belki tatile gitmek istiyorsunuz, belki ilişkiden kaçıyorsunuz, belki kariyer, belki eğitim, belki sağlık diyor. Yani bir gidiş enerjisi var, gitmek istiyorsunuz. Evet, rahibe kartı, gizli saklı bir şeyler duyabilirsiniz, hissedebilirsiniz. Şu ara sezgileriniz yüksek, daha da yüksek olabilir. Onun için bir şeyleri hissediyor olabilirsiniz ya da bir şeyler ortaya dökülecek, sırlar, artık niyetinizle alakalı bilmediğiniz bir şeyler olabilir. Ve tılsımların dokuzlusu, eğer kendi işinizi yapıyorsanız, serbest olarak çalışıyorsanız iyi işler yapacaksınız, iyi paralar kazanacaksınız diyor. Eğer bir ilişki ise çok iyi bir kısmet e, ya da işte maaşınıza iyi bir zam gelebilir, iyi bir iş sahibi olabilirsiniz. Düşleriniz gerçek oluyor diyor. Çok çalışmak büyük başarı getiriyor. Haydi bakalım. Ve araba kartı. Evet, e, gitmek istiyorsunuz. Belki evinizi taşımak istiyorsunuz. Belki yaşadığınız yeri, şehri, ülkeyi değiştirmek istiyorsunuz. Ee, yeni bir ilişki olabilir, yeni bir kariyer, eğitim de e, yeni bir bölüm. Evet, e, değneklerin altılısı, güzel bir haber sizi bekliyor. Tebrikler diyor, harika bir iş çıkarttınız. E, artık neyle alakalı bir haber bekliyorsanız haberiniz gelecek. Telefon haberi bu ve sizi çok e, sevindirecek. E, bir sonraki projeye geçme zamanı, ödül, burs veya terfi alabilirsiniz. Dua ediyorsunuz. E, burada dua kartı çıktı. Dualarınız duyuluyor. E, karşılıksız değil. E, mutlaka cevaplanacak. E, yardım alacaksınız. Gözyaşı döküyorsunuz. E, kupaların beşlisi, maddi manevi bir e, e, sıkıntı, kayıp yaşamışsınız geçmişte. Ama diyor ki her şeyin bir nedeni vardır. Pişmanlıkları bırak, mutluluk fırsatlarını kucakla. Yani e, yas durumundan çık, dön arkana, henüz kaybetmediklerim var diyor. Ve imparator kartı, e, sizler yapı olarak inatçısınız, güçlü insanlarsınız. E, istikrar ve verimlilik istiyorsunuz. Bir sorumluluğunun, e, bir e, durumun sorumluluğunu belki üstlenmek istiyorsunuz. Kariyer yapmak istiyorsunuz ya da kendi işinizle, ilişkide ise e, dediğim dedik, benim dediğim olsun istiyorsunuz.
Ve burada hayal kartı var. Ee, belki gelecekle alakalı hayalleriniz var. Belki geçmişte bıraktığınız yaşantınızı özlüyorsunuz ya da geçmişteki birilerini özlüyorsunuz. Bu konuda baş, kafanız çok karışık ama diyor ki çözebileceğim bir sorun. Hayallerinle alakalı ve e, güzel güzel haberler, değnek üçlüsü, e, akıllı planlamayla refaha ulaşmak diyor. Güzel haberleriniz geliyor çünkü bakın gemiler limana yanaşmış. Artık bir e, sonraki adımı atma zamanı diyor. E, artık niyetiniz neyse ve yola çıkış var. Gidiyorsunuz. Sevgili akrepler, kesinlikle bir yol görünüyor. Gidiş var. Tünelin sonundaki ışık göründü diyor. Rahat bir nefes alın, yeni planlar yapın. Taşınma veya seyahat, ya seyahate gidiyorsunuz ya taşınıyorsunuz. Evinizi, işinizi e, taşıyabilirsiniz. İş yerinizi taşıyabilirsiniz. Ve olumsuz bir enerji var burada. Kılıçların beşlisi, evet, e, dönen entrikaları, söylenen yalanları e, duyacaksınız gibi geliyor. Olumsuzluklar var. E, olumsuz bir şeyler dönüyor. Bunların haberini alabilirsiniz. Kandırılma, aldatma, e, iftiralar, yalan sözler. Ve adalet kartı, adliyelik bir işiniz olabilir ya da kendiniz adaletle uğraşıyorsunuz. Diyor ki adalet ve eşitlik mücadelesi lehinize verilen kararlar, vazgeçmeyin. Mahkemelik işiniz olabilir, miras, boşanma ya da başka bir konu. E, muhakkak lehinize kararlar verilecek. Siz de adil olmak istiyorsunuz. Belki de adil olsun her şey diyorsunuz. Evet, aşıklar kartı çıktı. Ee, bekarlar, e, bekar akrepler, ruh eşinizi bulabilirsiniz. E, hayatınızın aşkı ve yeni bir ilişkiye başlama ihtimali var. Bu sizin alışık olduğunuz bir çevreden değil, sanki başka bir çevreden ya da işte yeni bir iş, yeni bir kariyer, yeni bir eğitim, sağlıkta bir sorun varsa kesinlikle şifalanacak diyor. Ve e, kupaların üçlüsü, gelecek olan telefonla çok büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Adeta kutlama var. E, kutlamaya değer bir olay diyor. Bir arkadaş topluluğu, ilişkiler veya çocuklarla ilgili mutlu haberler alabilirsiniz.
Haberler çok çabuk geliyor ve evet yardım istemişsiniz. Belki işsiz olanlarınız var aranızda. İş haberi geliyor size. Da bir konuşma yapıp bulutları da dağıtabilirsiniz. Heyecan verici yeni bir mücadele başarmak için gereken her şeye sahipsin diyor. Sözleşmeleri veya belgeleri dikkatlice incele. Ve büyücü kartı, kendine güveniyorsun. Ben her şeyi yapabilirim, her şey elimden geliyor diyorsun. Ve sana diyor ki istediğin hayatı yaratabilirsin. İhtiyacın olan şeyler sihirli bir şekilde ortaya çıkacak. Ee, güzel başlangıçlar var. Yani bırak diyor yas durumunun, arkanda çok güzel şeyler olacak. Evet, kaderin değişiyor sevgili akrepler. Ee, yepyeni başlangıçlar var. Artık gecikmeler son, e, son buluyor. E, mutluluk getirecek bir yön değişikliği. Gerçekten güzel bir yöne doğru gidiyorsun. Ve bakalım Yunus kartlarımız nasıl bir mesaj verecek? Destekleyecek mi? Evet, bir bilene danış diyor. Daha fazla bilgiye ihtiyaç var. Bu alanda uzman birisiyle bağlantı kur. Yani yapmak istediğin her neyse birine e, ihtiyacın var demek ki, akıl almaya. Evet, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Emeklerime karşılık. Ee, ayrıca zil butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın e, ayrıca kendi kanalım var. F S A Tarot Kehanetleri. Orada da e, yorumlar yapıyorum. E, orayı da izleyip abone olursanız sevinirim. E, hem Instagram sayfamın hem de kanalımın açıklamalarını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. İyi ki varsınız. Hep de olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. E, bu arada güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de ihmal etmezseniz çok sevinirim. Evet canlar, kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.